Size bugün seçimlerde Cumhurbaşkanı adayı olan birini tanıtacağız. Dik yürüyebildiği zamanlarda boyu bir seksen beş olarak ölçülmüş. doksan kilo civarında, evli, altmış dokuz yaşında. Ülkeyi yönetmeye talip ve seçimlerde oyunuzu istiyor. Eğer seçilirse Türkiye'yi daha iyi yöneteceğini iddia ediyor. Önce kendini tanıtsın.
Benim adım Tayyip, soyadım da Erdoğan. Erdoğan'a da dikkat et, Tayyip ismine de dikkat et.
Şimdi dalganın sırası mı kardeşim? yirmi yıldır iktidarda, hatta on yıldır ülkeyi tek adam olarak yönetiyor. Nerede görsem tanırım. Erdoğan bu mu dediniz? Aman canım durun, bozmayın olayı. Biz ne yapalım? Söylediklerinin çoğunu kendisi unutuyor.
Siyasetin temelinde millete karşı dürüst olma vardır.
Sevenleri sağlığından endişe etmeli mi acaba? Neden mi sorduk bu soruyu? Hemen anlatalım. Son yirmi yılda tüm şehirlerin silüetini değiştirip betona çeviren kişi kim? Bütün sektörlerin can damarını kesip rant uğruna müteahhit olmayan kimseye selam vermeyen o değilmiş gibi sanki. Erdoğan'a da bakın siz.
Kaçak yapılaşma çok Arttı. İleri derecede. Yapanlar dikey mimariye özellikle e, vurgun vuruyorlar. Çünkü oradan rant elde edecekler. Bunun adı rant ekonomisi. Ve buna tabii fırsat vermemek gerekiyor.
Hay Allah, acaba buna kimin izin vermemesi gerekiyordu? Tam tersi kendisi ne yaptı? iki bin beşte imara aykırı konut yapmayı suç olmaktan çıkardı. Sonrasında da tam sekiz kez imar affı çıktı. Yani Cumhuriyet döneminde en çok imar affı onun iktidarında oldu. Maraş merkezli on ili yıkan deprem olmasaydı dokuzuncu imar affı çıkacaktı. Bakın o anlatırken siz şehir isimlerine dikkat edin.
İmar barışıyla Malatya'da seksen sekiz bin beş yüz yedi vatandaşımızın imar barışıyla toplam iki yüz beş bin Hataylı vatandaşımızın imar barışıyla toplam yüz kırk dört bin beş yüz elli altı Maraşlı vatandaşımızın sorununu çözdük.
Üçü de son yıkıcı depremin yerle bir ettiği şehirler. Sekiz kez imar affı çıkaran kişi şimdi kalkmış imar affını tutuklanmayı gerektiren suçlar arasına sokacağını söylüyor.
Katalog suçlar denilen onların içerisinde o da yerini alacak ama biz onunla daha da köşeye sıkıştıracağız. Çünkü bu işin affı maffı olmasın.
İngiliz manda yönetiminde miydik acaba biz yirmi yıldır? Yoksa Çin'e bağlı bir özerk eyalet mi olmuştuk? Yok canım, Erdoğan mı yönetiyordu bizi hem de son on yılı tek adam olarak? Çok ilginç. Hastalıkları arasında Alzheimer'ı yoktu ama yine de belli olmaz. Kesin olan şu ki çürümüş yönetimini yeni ambalajla pazarlamaya çalışıyor.
Kamuya işe alımları görevin getirdiği zorunluluklar dışında mülakatı kaldırarak.
Buna ne diyeceksiniz peki? Erdoğan Cumhurbaşkanı seçilirse devlete alımlarda mülakat sistemini kaldıracakmış. Devleti A K P'nin elit kitlesinin oyun alanına çeviren biri için bu açıklama trajikomik.
Antik Yunan'ın komedya yazarları bile bu kadarını yazamazdı. Sanki mülakat sistemini ülkemizi işgal eden Kızılderililer getirdi. E peki getirdin madem de bugüne kadar neden kaldırmadın sorusunu neden kimse soramıyor?
Mülakatı kaldırarak gençlerimizin sınavlardaki başarı sıralamasına göre yapacağız.
Beyimiz güncelleme yapıyor bir nevi. Pro Erdoğan mı dersiniz, has Erdoğan mı, hakiki Erdoğan mı? Gerçi hepsi aynı yere çıkıyor, bilginiz olsun. K P S S'den yüksek puan alıp mülakatta hakkı yenen kişileri neden dert etti acaba? Ha, pardon pardon, seçim vardı değil mi? Özür.
Yiğit muhtaç olmuş kuru soğana.
Daha neler neler var. Aşık Mahsuni Şerif'in kulakları çınlasın. Ülkesindeki insanlar Erdoğan'ın yönetiminde soğana bile muhtaç oldu. Sorsanız A K P'lilere size ne senaryolar yazarlar. Ama soğan değil mi bu? Hem de Türkiye gibi bir yerde.
Soğan bu yahu, soğan, soğan, soğan. Utanmıyorlar. Yiğidi muhtaç ettiler kuru soğana.
Zaten bu dünyayı yakarsa garipler yakar. Aha da bu soğan yakacak, soğan.
Siyasi liderler derdini anlatmaya çalışıyor ancak nafile. Erdoğan yine bildiğiniz gibi. Gerçi az biraz kabul eder gibi oldu.
Hayat pahalılığı başta olmak üzere ekonomik sıkıntıları yine biz çözeceğiz.
Bir gün sonra aklına ne geldiyse çok rahattı. Eee ne olacak? Hazinenin tam üstünde oturuyor. Oturduğu yerden gördükleri ise gayet normal.
Ekonomide sıkıntı varmış. Yok, biz gayet iyi yolumuza devam ettik ve ediyoruz.
Peki peki anladık. Çöpten yiyecek toplayan insanlar da bunu zaten hobi olarak yapıyor. Kuyruklar, sıralar, isyanlar da tek parti döneminden kalma. Hele bir de C H P var ki C H P, onu hiç sormayın.
Bu zamların oluşmasında bizim bir dahlimiz yok. En büyük dahil Cumhuriyet Halk Partisi. <laughs> Ben şimdi bunu söylüyorum da.
Ne yaparsınız ki şişede durduğu gibi durmuyor Meret. Ama genel olarak Erdoğan'ın bakışını merak ediyorsanız Erdoğan için yoksul yok Türkiye'de. Saray mutfağında ne yiyorsa artık herkesi kendi gibi sanıyor. Hakkını yemeyelim. Yüzük edebiyatı yapmıyor kör gözüne parmak olmasın diye. Biz faniler gibi Ramazan'da pide almaya falan gidiyor. Biraz farklı ama idare edin işte.
Mülteciler konusunda da kafası karışık ve çok unutkan. Avrupa'yı korkutmak ve iktidarını sağlama almak için Türkiye'yi Esenler Otogarı'na çevirdi. Yol geçen anına döndü ülke. Diğer yandan da para verene ballı Türk vatandaşlıkları dağıttı.
Suriye'den, savaştan çıkıp ülkemize sığınan bu kardeşlerimize sonuna kadar sahip çıkacağız.
Sanki olayla hiç ilgisi yok gibi buradan da elini yıkayıp çıkmak istiyor. Yuttururum diye düşünüyor. Seçim döneminde önceki söylediklerini unutmanız yeter. Ama şimdi illaki bir şeyler söylemesi lazım. Ne diyor?
bir milyon Suriyeli kardeşimizin gönüllü geri dönüşünü sağlayacak yeni bir projenin hazırlıkları içindeyiz.
Erdoğan bir pot kırsa da hemen haberini yapsak diye bir kaygımız yok. Aslında her yerden zift akıyor. Tabii ki görebilene. Bakın P K K liderlerinden Duran Kalkan ne açıklama yaptı.
Yavuz hırsız ev sahibini borçlu çıkarırmış, haksız çıkarırmış. Ama bunu Tayyip Erdoğan kadar yapanı bu dünyada hiç görmedim.
Abdullah Öcalan'la kardeşiyle seçim ayarlı ittifaklar kurmaya çalışan Erdoğan, P K K'nın dağ kadrosuyla da epey yakınlık kurdu. Bunu biz söylemiyoruz.
Halbuki P K K ile en çok ilişkisi Tayyip Erdoğan'ın oldu. A K P'nin oldu. Yani İmralı'da da gitti Önder Apo'yla o kadar görüşme yaptırdılar. Kandil'e de o kadar elçi gönderdiler yani.
Kirli siyaseti ne gerektiriyorsa onu yapıyor. El teması, dirsek teması, kol teması. Bunların hepsini kendi yapıyor. Sonra bir anda ortam değişince muhalefet dahil herkes terörist oluyor. Neden? Çünkü seçim var ve işine öyle geliyor.
Onların derdi başka. Onlar P K K terör örgütüyle beraber yürüyorlar.
İleriki yıllarda Erdoğanlı yıllardan utanç yılları diye bahsedilecek, biliyor musunuz? İyi de beyler, peki ülkeyi bu hale kim getirdi? Biraz da bundan bahsetseniz keşke.
Unutmayın, yaparsa yine AK Parti yapar.
Rezilliğin hem sorumlusu olup hem de bunu düzelteceğini söyleyen kişiye ne denir ki? Biz bilmiyoruz ama hayranları reis diyorlar. Bunları söyleyince de kızıyor, kızarıyor, susturuyor, tehdit ediyor. Olmadı hadi bakalım Silivri Sincan. Boşuna mı inşa edildi mahkum garantili o kadar hapishane?
Birileri cezaevinde süre dolduruyor. Aynı yola sen de düşebilirsin.
Türkiye, vatandaşlarına eşsiz deneyimler yaşatan bir ülke. Durup dururken terörist olmayan kaldıysa aranızda yerli ve milli uydunun uzaya fırlatıldığına sevinebilirsiniz. Tabii cebinizde soğan alacak paranız varsa. Uçak kalkmayan uçak gemisi, uzayda bir yerlere fırlatılan uydu, sihalar sizi mutlu edebilir. Ayranı yok içmeye demeyin. Ayranı da var, karı koca Togg marka arabaları da. Kaç tane üretildi bilmiyoruz ama en az ikisi onların.
Tabii bu kırmızı Bana ait değil. Hanımefendiye ait. O seçti. Plaka da onun. Bizimki de burada. Makam otomobili olarak inşallah onu da kullanacağız.
Son bomba da çok enteresan. Kılıçdaroğlu'nun Alevi olmasını her yerde sürekli ağzına doluyordu, hatırlar mısınız?
Alevilik, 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 Alevilerden Alevi. Alevilik, Alevilik, Alevilik. Kendisi Alevi kültüründen ya. Hani sen Aleviydin? Alevi kültüründe bile böyle bir anlayış yok.
Kılıçdaroğlu çıktı, evet Aleviyim dedi ve o açıklama milyonlarca kez izlendi, rekor kırdı. Baktı ki burada ekmek yok, dön baba dönelim.
Çıkmış Bay Bay Kemal Alevilikten şundan bundan bahsediyor. Bizim mezhep ayrımı diye bir derdimiz yok.
Bunlar ilk akla gelenler, sizin aklınıza gelenler varsa siz de yazın. Ama sakın ha, makyaj ambalaj işlerine aldanmayın. Oy pusulasına bile dokuz yıl önceki fotoğrafını koydu çünkü. Janjanlı ambalajlara itibar etmeyin. Neye talip olduğunuzu, ne aldığınızı, neyi kaybedeceğinizi iyi düşünün.